Bura nere oluyor?
Mengen Köyü altı Ötçe Harmanı dediğimiz yerde yangın başlamış. Biz
Murat abi.
bakmaya geldik Murat Dikmen abimle. Buraya yardım gönderin Allah rızası için. İtfaiye.
Hocam. Abi önemli olan şu, burada yandı ya, dışarı dağılmasını engelleyeceğiz. Başka bir şey yok.
Dış çevreyi
Yani şuradan aşağıya.
Aşağıda yine başladı ya.
Ayakla.
Kapalı olmasın.
Tepe lambaları parlıyor.
Köyden iki kişi gönderdim buraya. İki kişi arkadaşlardan Yener Otlu'yu gönderdim, Murat Dikmen'i gönderdim. Onlar gelmişler, yangın yolun üstüne ve sarmaya başlamış. Bize su tanklarını versinler, böyle yangınlara önlem alalım ki orman işletmemizin veya Türkiye Cumhuriyeti'nin ormanlarının korunması için bu su tanklarının köylerde olması şart. Onun için biz de diyoruz ki en kısa zamanda su tanklarının verilsin ki devletimize, milletimize, ormanımıza zarar olmasın. Ki benim duyduğuma göre herhalde bir taksi gelmiş, orada ateş yakmış, bir şey yanmış, yemiş turisti olarak buradan çekmiş gitmiş. O gittikten sonra da burada yangın başlamış. Yani yangının en kısa zamanda söndürülmesi için ben su tanklarının orman işletmesinin bir an önce faaliyete geçmesi için başvuru, Bolu Başmüdürlüğü'ne başvuru. En kısa zamanda bizim de dilekçelerimiz, biz dilekçelerimizi verdik biz su tankları için. Yani bize itfaiye şeklinde üstünden 60 metre atan o tanklardan istiyoruz.
Bu mesele başka, bu mesele başka.
Şu an soğutma çalışması. Biz gerekenleri yaptık. Başlangıcında zaten iki tane kişi var. Eğer burada bir tane tanker olsaydı benim gönderdiğim iki kişi bu yangın yukarıya sarmadan biterdi.
Olur inşallah, yaparız.
Yani inşallah biz sizden Sayın Valim bu.
Zamanında müdahale etmiş olması büyümeyi önledi, yangını söndürdü. Yani o konuda özellikle ben daha Düzce'den çıkmadan yangını söndüğünü biliyorum. Teşekkür ve tebriğe geldim buraya. Yani ben yangını söndüğünü Düzce'ye gelmeden biliyorum.
Bir şey bilemeyiz. Ama yangınlar komple kontrol altında.
Soğutma çalışmaları devam ediyor mu?
Devam ediyor. Evet.
Şu anda herhangi bir problem yok.
Yok. Sadece 4 tane yaralımız var. Küçük de olsa.
Evet müdürüm.
Hecimler Köyü civarında. Onlar da hastaneden taburcu edildiler.
Teşekkür ederim.